Merhaba arkadaşlar. Hepinize kanalıma geldiğiniz için teşekkür ederim. Terazi dolunayında e, burçlarla ilgili yorumlar yapmak istedim. E, Şimdi Balık burcu var sırada. Balık burcu bakalım terazi dolunayında neler yaşıyor. Ben şöyle kartlarımızı karıştırayım. üç kart klasik tarot destemden, üç kart klim tarot destemden, bir kart da meleklerden yardım alacağım. Melek kartlarımdan. Şöyle balık burçları için şöyle üç kart seçelim. Evet. Melek kartlarımızdan da bir tane seçeyim. Evet sevgili balık burçları, ee, çok güzel çıktı kartlarınız. Ee, çalışmışsınız, çok çalışmışsınız ve çalıştığın, çalışmanızın azmini, azimle çalışmanızın e, ödülünü almaya başlamışsınız artık. Ama e, artık harekete geçmeniz gereken, evet bazı şeylere kavuşmuş olabilirsiniz, bazı e, başlangıçlar yapmış olabilirsiniz, iş hayatında atılımlar yapmış olabilirsiniz. Belki e, çalışmıyorsanız aşk anlamında bir e, atılım yapmış olabilirsiniz. Bir şeyleri başarmanın mutluluğu içerisindesiniz. Ancak bir karar vermeniz gerektiğini, e, bir adım atmanız gerektiğini, artık e, yerinizde saymamanız gerektiğini söyleyen bir süreçtesiniz. E, yani hani ben yaptım, yapacağımı yaptım, ben çalıştım, artık kenara çekileyim değil de artık bir adım daha atayım, e, hızlı hareket edeyim. Karar vermeniz gereken bir şey varsa hızlı hareket etmeniz gerektiğini söyleyen bir süreçtir. E, çok fazla bekleme enerjisinde kalmayın der kartlar. Ve yıldız kartı çıkmış. Ne dilediyseniz, içinizden ne geçiriyorsanız umarım gerçekleşir ki gerçekleşeceğini söylüyor yıldız kartı. E, artık dileklerinizin gerçekleştiği, istediğiniz şeyin olduğu bir süreçtesiniz. Maddi anlamda, manevi anlamda ya da aşk anlamında gerçekten de çok güzel bir döneme girdiğinizi, artık dileklerinizin gerçekleştir-, gerçekleştiğini söyleyen bir süreçtir bu. E, ve e, der ki artık doyuma ulaştınız. E, artık e, ferahlık içerisindesiniz ama bu ferahlığın rehavetine kapılmayın diyor kartlar. Yine e, burada da dediğim gibi rehavete kapılmayın. E, mutlaka adımlarınızı atın, harekete geçin, yerinizde saymayın diyor. Evet, ben artık oldum demeyin. E, Değnek Kraliçesi artık e, güçlü bir karakter ol, olmaya başladığınızı, güçlü bir karakteri simgeler. E, böyle e, ayakları yere basan, artık bir şeylere hazır, e, bolluk bereket içinde yaşayan bir sürece gireceksiniz. Yaşayan, yaşadığınız bir döneme gireceksiniz. İmparator kartı der ki belki yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Bir evlilik olabilir. Artık e, bir yuva kurmak istiyorsunuz belki de. Bir tamamlanma süreci gerçekleşebilir. E, artık e, ne istediğinizi bilmeye başladığınız bir dönemdesiniz. Ayaklarınızın yere bastığı bir dönemdesiniz. Kendinizi iyi hissettiğiniz bir dönemdesiniz. Kartlarınız çok güzel çıkmış. E, bu süreç sizin için çok keyifli, çok güzel geçecek. E, İçinize yönelin, kendinizi e, biraz daha meditasyon ve olumlamalarla e, yükseltin ve harekete geçin diyor. Yerinizde saymayın, adımlarınızı daha e, hızlı atmaya çalışın diyor. Bakalım melek kartları sizin için ne demiş? E, evet, e, olumlu bir değişiklik zamanı, bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Şans senden yana. Kesinlikle e, melek kartlarıyla da normal tarot kartlarımız birbiriyle örtüşüyor. Artık olumlu bir değişiklik zamanının geldiğini söylüyor size. Artık harekete geçmenin zamanı geldiğini söylüyor. Aniden ilerlemeye başlayan bir süreçte siz geride kalmayın. Onunla beraber yani böyle artık ben oldum demeyin. Harekete geçin ve şans gerçekten sizden yana, her şey yoluna girecek. Kader çarkı artık bir şeylerin tamamen değişime uğradığını gösteren bir karttır. Gayet güzel çıktı kartlarınız. Alın, kabul edin diyorum. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.